Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Bizleri tekrardan sağlık, sıhhat içerisinde huzurlu bir şekilde bu güzel ortamda buluşturan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bize zikrini nasip eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyıp onun o yüce ahlakını öğrenmeyi nasip eden Rabbimize tekrardan sonsuz şükürler olsun. Kıymetli müminler, bugün konumuz şehitlikle alakalı olacak. Şu 15 Temmuz gününün yıl dönümü olması dolayısıyla yakın zamanda 5 yıl önce yaşamış olduğumuz hiçbir milletin hayalinde bile olmayan, aklından bile geçiremeyeceği şeyleri maalesef bizler içimizdeki hainler sebebiyle ve dışarıdaki düşmanlarımızın planlarıyla birlikte böyle vahim bir olay yaşadık. Fakat Rabbimize şükürler olsun, sonuçları hiç de düşmanlarımızın istediği gibi olmadı. Hiç görmek istemedikleri manzaraları gördüler. İnsanlar sırf vatan uğruna bu bayrağımızın dalgalandığı, ezanlarımızın yankılandığı, semalarında ezanlarımızın yankılandığı bu vatanın elden gitmemesi için, ehli küfrün, düşmanlarımızın eline geçmemesi için insanlar bedenlerini tankların önüne serdiler. Uçaklara taşlarla, sopalarla karşı koymaya çalışanlar oldular. Bütün dünya acayip bir şaşkınlık içerisine girdi. Özellikle oturup Türkiye'de olup bitenleri zevkle izlemek için oturanlar şaşkınlıkla o geceyi geçirdiler. Hiç ummadıkları, beklemedikleri bir manzara gördüler. İşte Allahu Teala kıymetli müminler böyle yücedir. Her şeye gücü yetendir. Düşmanlarımızın tuzakları çok büyük, silahları çok kuvvetli. Fakat bizler imanlı olduğumuz sürece, imanlı bir şekilde yaşayıp Rabbimizin emirlerine, yasaklarına gereği gibi yapıştıkça bize o korkunç gecede yardım ettiği gibi Yüce Rabbimiz her zaman bize yardım edecektir. Çanakkale'de yardım ettiği gibi, Malazgirt'te yardım ettiği gibi, Bedir'de, Uhud'da yardım ettiği gibi Rabbimizin yardımı her zaman müminlerle beraberdir. Yeter ki müminler Allah ile, Rableri ile bağlarını koparmasınlar. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Rabbimizden rahmet diliyoruz. Allah-u Teala makamlarını âli eylesin. En yüksek makamlarda olacaklar zaten. Ayet-i kerimelerin ifadesiyle şehitler peygamberlerle, sıddıklarla beraber anılıyor ayet-i kerimede. Rabbimiz yakınlarına sabırlar nasip eylesin. Tabi o gecede şehit olmak için tankların önüne yatanlar oldu, kurşunların önüne kendisini atanlar oldu. Fakat şehitlik nasip olmayıp şu anda uzuvlarını kaybeden gazilerimiz var. Allah-u Teala bu uğurda uzuvlarını kaybeden gazilerimize de sabırlar ihsan eylesin, sağlık, sıhhat nasip eylesin diyerek onları da bu şekilde anmış olalım. Kıymetli müminler, şehitlik öyle bir makam ki bunu akılla idrak etmek çok zor. Hani meşhur bir şey vardır. Anlatılmaz meşhur bir söz, anlatılmaz yaşanır. Şehitlik makamını hakiki bir manada anlamamız mümkün değil yaşamadan. Fakat iki cihanın efendisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şu şekilde anlatıyor ve biz de o şekilde anlamaya çalışıyoruz. Bakın, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Ma ahadun yedhulul cennete yuhibbu en yerci'u ila'd dünya ve lehu ma alel ardı min şeyin illa şehit. Ahirete gidip hesap kitap görüldükten sonra cenneti gören kişi, cenneti bir kere gören kişi kendisine dünya ve dünyanın içindeki her şey, bütün her şeyiyle, altınlarıyla, ormanlarıyla, denizleriyle hepsi senin olacak denilse, cenneti bir kere gören bir daha dünyaya dönmek istemez. Velev ki bütün dünya kendisinin olsun. Kıymetli müminler, burayı iyi anlayalım. Kabul etmez. Fakat bir kişi vardır, o da şehit. Şehit tekrar dönmek ister fakat dünyadaki nimetlerden faydalanmak için değil. Kendisine öyle bir makam gösterilmiştir ki şehitlik makamı, Normal bir şekilde şehit olmadan cennete giren bir müminin gördüğünden daha fazla şeyler gördüğü için o şöyle ister şehit: yetemenna en yerci'a ile dünya. Tekrar dünyaya döndürülmek ister. Ne için? Feyuqtele aşra merrat. Tekrar dünyaya döndürüleyim, tekrar şehit olayım ister. Tekrar dünyaya döndürüleyim, tekrar şehit olayım. Peygamber Efendimizin ifadesi aşra merrat, 10 defa böyle olmak ister. Şehitlik o kadar tatlı bir makam ki Allah rızası için canını feda etmek, Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın dinini dünyaya yaymanın tadı ve bu uğurda ölmenin tadı öyle bir tat, öyle bir lezzet ki kıymetli müminler, biz ancak bu kadarını anlayabiliyoruz. Tekrar 10 defa cenneti görse dahi, cennete girse bile şehitliğin tadı, lezzeti o kadar büyük ki dünyaya tekrar döndürülüp şehit olmak ister. Lima yara minel kerame. Allah-u Teala'dan öyle ikramlar görüyor ki şehit olduğundan dolayı tekrar bu istek içerisine girer buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Peygamber Efendimiz bu şekilde anlatıyor ve biz de bu şekilde iman ediyoruz. Mümin, değerli kardeşlerim, mümin, Müslüman gayba inanandır. Biz imanımızın temelinde gayba inanmak var. Ahirete hiçbirimiz gitmedik. Hiçbirimiz o ortamı görmedik ama görmüşçesine inanıyoruz, görmüşçesine korkuyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Onun için Yüce Rabbimiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir şeyi söylemişlerse, anlatmışlarsa aler ra'si vel ayn, işittik, semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik, başımız üzerine. Yaşamasak da, o güzel makama eremesek de Rabbimiz cümlemizi şehitlik makamına erenlerden eylesin. Eremesek de biz bu şekilde inanıyoruz. Şehitlik makamının ne kadar büyük olduğuna inanıyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Yüce Rabbimiz de bu hususta şehitlikle alakalı daha da iyi anlayabilmemiz için şöyle buyurur.
Ali İmran Suresi ayet 169. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda öldürülenleri ölü zannetmeyin. Bel ahya'un. Bilakis şehitler diridirler. Onları ölü zannetmeyin, şehitler diridirler. İnde rabbihim yurzakun. Onlar Rablerinin katında rızıklandırılmaktadırlar. Evet. Nasıl ki biz bu dünyada yiyoruz, içiyoruz, hayatımız devam ediyorsa Rabbimiz şehitleri de ölü zannetmeyin, onlar diridirler, Allah katında rızıklandırılmaya başlamışlardır. Daha şehit olduğu andan itibaren Allah katında rızıklandırılmaya başlıyor, mükafatlandırılmaya başlıyor. Onun için şehit ailesi olmak, şehit yakını olmak çok büyük bir şereftir. Fakat kıymetli müminler, işin şu tarafı da var. Hepimizin şehitlerimize, gazilerimize karşı vefa borcumuz var. Hem onlar vefat ettikten sonra üzüntülerine ortak olmak, şehit yakını olmak, şehit babası olmak, bunlar büyük makamlar. Fakat ayrılık olduğu için de üzüntü olabilir. Ayrılığın vermiş olduğu hüzün olabilir. Hemen hüzünlerine ortak olmalı. Kesinlikle maddi ihtiyaçları olduğunda devlet olarak, millet olarak yanında olmalı. Kesinlikle onlara yalnız olduklarını hissettirmemeli. Yalnızlık hissini vermemeliyiz. Böyle bir vefa borcumuz var. Bir de neden şehitlerimiz şehit oluyor? Bunu çok iyi anlamak lazım. Şehitlerimiz bu topraklarda ezanlar dinmesin, insanlar imanlı yaşasın, namusumuza namahremin eli uzanmasın diye, kimse ibadetimize karışmasın diye şehitlerimiz canlarını veriyor. Şehitliğin tarifi bu. Allah rızası için canını feda etmek. Allah'ın dinini yüceltmek için canını feda etmek. Şehitlerimiz bu şekilde canlarını feda ederken onların arkasında kalanlar, bizler eğer bu topraklar üzerinde ibadetsiz yaşarsak, Allah'ı bilmeden ahiret inancımızın gereğince yaşamazsak, evlatlarımızı bu şekilde, bu şuurla yetiştirmezsek, onların şehit olduğu maksatlarına uygun şekilde gençlerimizi yetiştirmezsek kıymetli müminler, burada vefa borcumuzu yerine getirmiş olamayız maalesef.
Onun için bu şekilde onlara vefa borcumuz var. Rabbimiz layık olabilmeyi nasip eylesin. Evet. Şehitler ölü değildir. Rablerinin katında rızıklandırılırlar. فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği şeylerle sevinirler. Öldükleri andan itibaren şehitler için bayram günüdür. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerle sevinirler. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Kıymetli müminler, ayet-i kerimelerden sizlere naklediyoruz. Bizzat Kur'an-ı Kerim'den Ali İmran Suresi 170. ayet-i kerime. Kendileri nimetler içerisine girince şehitler, kendilerine lütfedilen nimetleri görünce seslerini ulaştırmak isterler. Arkada kalanlara, geride kalanlara, kendisi için üzülenlere seslerini ulaştırmak isterler. Sevinçlerini ulaştırmak isterler. Üzülmeyin, korkmayın. Ben nimetler içerisinde yüzüyorum ve geride kalanlar için de şehitlik makamını isterler. Onların da şehit olmasını isterler. يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ. Allah'ın verdiği nimetleri ve Allah'ın lütuflarını müjdelemek isterler. Ve ennallâhe lâ yudî'u ecral mu'minin. Ve Allah-u Teala hiçbir müminin çabasını boşa çıkarmıyor, boşa çıkarmaz diye geride kalanlara sesini ulaştırmak ister. Tabi onlardan bunları duyamıyoruz ama Yüce Rabbimiz işte onların bu halini bize bu şekilde ayet-i kerimelerle bizzat ifade ediyor kıymetli müminler. İşte hem 15 Temmuz gecesinde hem de Çanakkale'de, Malazgirt'te, Bedir'de, Uhud'da sayılarımız az olmasına rağmen, silahça az olmamıza rağmen bütün savaşlarda kıymetli müminler galip gelmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Biz müminler savaşa sadece kazanmak için gitmeyiz. Düşmanlarımızın da bizden korktuğu bu. Bizi o şekilde tarif ediyorlar. Özellikle Çanakkale'de bu insanlar savaşı kazanmaya değil, ölmeye geliyorlar bunlar. Kıymetli müminler, ölmek isteyen bir insan için de dünyada kaybedeceği ne olabilir ki?
Ölmek için savaşıyor. Onun için millet olarak, Müslümanlar olarak bizler her zaman bu şuurla yaşadık. Düşmanlarımıza karşı bu şuurla galip geldik. Düşmanlarımızı bu şekilde kahrettik. Rabbimiz geri kalan ömrümüzde de bu şuurla yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Şu 100 yıllık bir dönemde gevşedik. Rabbimize karşı vazifelerimizi aksatıyoruz. Rabbimiz cümlemize hakkıyla tövbe edebilmeyi ve Rabbimizin yolunda, hak yolunda dosdoğru bir şekilde yürüyebilmeyi, gerektiğinde malımızı, canlarımızı feda edebilmeyi nasip eylesin. Yüce Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede kıymetli müminler, müminleri şöyle tarif eder. Estağfirullah. İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Muhakkak ki Allah-u Teala müminlerden canlarını ve mallarını cennetin karşılığında satın almıştır. Canlarını, mallarını Allah yolunda satanlara müjdeler olsun kıymetli müminler. Rabbimiz cümlemizi bu şuurla yaşayan, her zaman düşmanlarının tuzaklarına karşı uyanık olan, hazırlıklı olan müminlerden eylesin. Düşmanlarımızın, nefsimizin ve şeytanın şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin kıymetli müminler. İnşallah vaazımızı burada bitiriyoruz. Enes hocamız, yapılan hatimler var, okunan sure-i celileler var ve şehitlerimizin ruhlarına ulaştırmak için inşallah Enes hocamızdan duayı dinleyeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti hepinizin üzerine olsun.